Kıymetli izleyicilerim, yine Toros Dağları'ndayız ve gördüğünüz gibi ormanlar, dağlar, taşlar, çimenler, ladenler, katranlar, ardıçlar ve sayamadığımız daha birçok bitki ve ağaç var. E, manzaranın güzelliğini görüyorsunuz. Bugün yine dağlardayız. Yine bir yörük çadırına gidiyoruz. Ve güzellikleri, Toros Dağları'nın güzelliklerini sizlere göstermeye bu haftada devam ediyorum. Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bu hafta yine Toros Dağları'ndayız ve bu hafta yine bir yörük çadırına misafir olacağız. Bu hafta Mahir Dayı'ya gidiyoruz. Ee, Yörük Mahir Dayı'nın çadırına misafir olacağız. Ve e, yine dağların güzelliklerini göreceğiz, sohbet edeceğiz. Ve e, Mahir Dayı'dan kaval dinleyeceğiz. Kaval e, çalıyor Mahir Dayı. Şimdi bu güzellikleri hep beraber gezelim, görelim. Haydi size iyi seyirler.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Burada hoş bulduk.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Keçi berber. Dostum bu normal berberde bizim tıraş olduğumuzdan güzel tıraş ediyorsun sen bunu.
Aynen he. Biz de bu malın berberiyiz.
Evet. Keçi berber ha?
Aynen.
Tamam, konuş sesini alsın da. İşte hayvanların kırkım zamanı geldi. Biz berberliğini yapıyoruz.
Çok güzel olmuş ya. Çok güzel oluyor baksana.
Ya.
Mahir dayının çadırındayız şu an.
Evet, burası Torosların eteğidir.
Evet, Toroslardayız.
Önce o, benim sesi alıyor mu?
Seni birazdan dinleyeceğim dayı. Önce şöyle bir koyunları, keçileri çekelim. Kuzuları. Bugün yine Toroslardayız. Ve Mahir dayının çadırındayız. Yağmur yağdı, güneş açtı. Keçiler, koyunlar. Bugün yine Yörük Obası'ndayız yani. Yine bir Yörük Obası'ndayız. Orada köpek oturmuş duruyor. Evet, harika bir yerde Mahir dayının çadırı da. Çocuklarla, torunlarıyla burada vakit geçiriyor.
Benim adım Ali, soyadım Ayaşan. Yörü. Yani altıncı sınıfa gidiyorum.
Evet. Hayatından memnun musun? Nasıl?
Memnunum ya.
Adım Kenan, soyadım Ayaşan, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Karadilik'te yaşıyorum. Kışın Karadilik'te, yazın da Çamlıyayla'ya geliyorum buraya, Maşat'a. Yürüyorum işte. on beş yirmi senedir yürüyorum. Hayatımdan memnunum. Malcılık iyidir yapabilsen, işten gelirse. Doğada, doğada beraber işte mallarla.
İyi, yeriniz güzel. Peki Mahir dayının kızıyla nasıl tanıştın burada? O sen Karadelik'ten, o Çamyayla'da
Aynı işte. İşte kısmet meselesi bu. Gönüller bir oldu mu yer önemli değil. Nerede olsa olur yani abi.
bir vesile oldu, tanışıldı diyorsun.
Aynen.
Bu e, güzel kız senin mi o da?
Bu ufaklık elini öper.
Senin ismin ne bakayım?
Gel.
Zehra Dül.
Bir tane.
Zehra.
Zehra Gül.
Zehra Gül.
Evet. Bu da benim en ufak kızım.
Zehra Gül, okula gidiyor musun?
O, o hayır.
Gitmiyorsun.
Evet.
Seneye mi gideceksin?
Bu sene evet.
Evet.
İyi bakalım.
İşte burada aile yapıyoruz. Mal gidiyoruz işte. Bundan on sene önce kıra gidiyordum. Vazgeçtik orayı. Tarla var, bahçe var Karadelik köyünde. Onun için gidemiyoruz.
E, burada zaten Torosların içi. Yani e, yani Toroslar.
Aynen burada yayla yani. Evet. Yerde güzel yani burası.
Torosların alt kısımlarında yani. Onun için diyor yukarı taraf e, ağaçsız bölgeler kır.
Aynen. Aynen.
Orayı kastediyor.
Aynen.
Ama burada Toroslar.
Burada Toroslar işte Torosların eteği deriz buraya. Güzel bir yaylanma. Yayla kırada aratmaz yani.
Evet, güzel, gerçekten güzel.
Manzarası güzel.
Evet, yani ağaçların arasındasınız tam.
Yeri güzel. Ağaçları güzel.
Yeriniz güzel.
Aynen.
Çadır da burası değil mi?
Evet, çadırda burası.
Çadır burası.
İşte hava şartlarından tam yerleşemedik.
Orada da yengemiz.
Aynen.
Ve eskiden yünler, kıllar e, para ediyordu. Artık etmiyor mu bunlar?
Etmiyor şu anda.
Hep e, böyle tıraş edip kırkılıp atılıyor mu?
Atılıyor, yakılıyor. Eskiden para ediyordu, kıymetliydi yani.
Hayırlısı bakalım. Şimdi de işte bu elyaflar çıktı. Elyaflar da sağlığa e, zararlı yani. Bu yünler, kıllar sağlığa faydalıydı.
Ya zarar zararlı da onu bilen yok zaten. He.
Bunlar sağlığa faydalıydı ama artık yapmıyorlar.
Kolay hazır diye ona yöneldi millet. Aynen yapmıyorlar.
Hayırlısı bakalım.
Durumlar öyle abi ben.
Sizlere kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tekrar hoş geldin.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım.
Ben Çamlıyayla'dan Mahir'im işte. Buralara yörüklerin yanına gezmeye gelirim. Buralarda bazen takılırım. Keçi sütü içerim. Keçi, keçi sütü içtin miydi?
Yani bir bardak süt içersen otuz kilometre yol yürüyebiliyorum yani. Keçinin kıyma, kıymatını bilmemiz lazım.
Yani bu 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 gençliğinizi, güzelliğinizi keçi sütüne mi borçlusunuz?
Tabii keçi sütüne borçluyum şimdi. Ee, giderim bir yörüğün yanında bir bardak daha içerim. Ondan sonra otuz kilometrede geriye dönüş yaparım. İşte öyle vakit geçiriyoruz buralarda.
E şimdi bize kaval mı çalacaksın?
Kaval çalacağım ben dinlerseniz.
Tamam, tamam.
Ama bu kaval ne diyecek? Dur bakayım. Neyi havasını çalacak? Bu da torunum olur.
Tamam, dinleyelim bakayım o zaman. Hasan abi sen de oturabilirsin ya. Dinle sağlık.
Sağ ol, bir hava daha çalayım da buraya gelmiş gene.
Çal bakayım.
Bunlar hepsi bu keçinin sütünün marifeti demek ki. Bak sesim de iyi çıkıyor. Soluğum da iyi çıkıyor. Bu keçiye sahip çıkmak lazım ama işte bizden geçti artık.
Karıyı da kaybettik.
Yani diyorsun keçi sütü için gençleşin diyorsun.
Tabii ya, süt içen süt içirin diyor.
Yenge vefat etti.
<laughs> Yengeyi de kaybettik.
Öyle mi?
Bir manita bulamadım bir yerden.
Başı sağ olsun.
Ne bak, hayırlısı ben.
Yani baş, başka bir e, manita arıyor musun?
Arıyorum da bulamadım. Hani kaval da çalıyorum ama.
Ya buradan o zaman buradan bir insanla söyle, nasıl bir manita istiyorsun?
Neyse hayırlısı varım. Nasip, neyse nasip de varsa, nasip de bir şey varsa olur ya.
Kaç yaşlarında istiyorsun? Nasıl bir manita istiyorsun? Kriterleri ne?
Hayırlısı varım.
Sarışın mı istiyorsun, esmer mi istiyorsun? Onları söyle de buradan duyuralım.
Ya ne, <laughs> neyse var nasip. <laughs> Belki esmer de bu da sarışın olur belki.
Yani sarışın esmer fark etmez ama sarışın herhalde birinci derece.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani sarışın olursa iyi olur diyorsun.
İyi olur, evet.
Buradan duyurulur. Mahir dayım e, manita arıyor.
Evet, hadi. Evet, hadi güle güle.
Evet. E, yani e, duyurulur buradan.
Evet.
Evlenmek isteyenler e, müracaat etsin.
Evet.
Mesaj atsınlar, Mahir dayıya iletiriz.
Evet, oldu.
Telefon numarasını da merak etme.
Evet, sağ olasın Mahir dayı.
Hadi eline yoluna sağlık. Hoş geldin, sefa aldın.
İnşallah tez günlerde manita bulursun.
Hayırlısı bağlım. Nasipte ne varsa olur ya.
Evet, Cumali yakışıklı ya, bulamıyorum falan diye çakış ya.
Koş hadi.
Evet, çaylarımız da doluyor.
Vay. Bu güneşte sinek yiyecek gibi duruyor la. Hayvan oldu muydu? Bundan sonra bundan sonra çok soğuk.
Kalenin orada bir koyuncu mu var Hasan?
Hı? Nasıl bay?
Kalenin orada.
Kalenin mi?
Hı? Silah kalesinin orada.
Koş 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 koş.
Dayı orada o koşuluyor benim çocuğum ki.
Orada kalacakmış o sırada.
Allah Allah. Yazın.
Hmm. Hey.
Öte
Vallahi orada ben, ben dün yayan gittim, yayan geldim. Şey, motor.
Yarısını bırakır gelir diyorum ben koyunu.
Hı?
Yarısını bırakır gider koyunu.
o yarıca batırır, bizim davarı batıracak da sen.
Orada koy. Orada koyun neyim olmaz ya. Ya
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi.
Hadi bakalım.
Şekersiz içen var mıydı?
Gel.
Şekersiz içiyorum.
Ali gel oğlum.
Teşekkürler.
Aldın mı sana şeker?
çok koyun da yok herhalde ya.
Şeker atayım mı?
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Dur kızım, dur dur dur.
Şimdi keçiler sağılacak.
Evet.
Keçiler sahibi peynir yapacağız abi.
Gavutunu da yiyor.
Aynen. Bunu yedi mi her gün kendi gelir.
Gavutu seviyorlar. Sağdırmak için sıraya geçiyorlar.
Severler. He, aynen öyle.
Sağdırıp sırasını savuyor.
Gel.
Gavutu da yemiş oluyor.
Benim erkeğiyle geldiğimi görseler yem yemeden yine gelirler alışkın olanlar.
Gel, gel, gel.
Yani erkeği görüyor kovayı.
Gel gel. Erkeği gördü müydü gelir.
Sağlayacağım diyor yani. Geliyor kendini sağdırıyor gidiyor.
Gelir, gelir beni sağ der hemen.
Gel, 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 gel. Bekleyin orada. Tamam, tamam. Sıra size de gelecek, tamam.
Nasıl? Sağım işi kolay mı?
Kolay yerine göre sert olanlar da var. Sağımı güzel olanlar da var.
Yani siz alışmış olduğunuzdan size zor gelmez, kolay gelir. Ama bilmeyen birisine zor gelir tabii ki.
Kolay gelir evet. Az düzgün git.
Gel sen de öğren.
Yok o sağayamaz amcası.
O büyüdü mü?
Geldi mi?
Evet, kendi geliyor.
Kendileri gelir.
Kendileri geliyor, sıraya geçiyorlar, sağdırıyorlar, gidiyorlar.
Evet.
Gel, gel, gel.
Güzel iş.
Gel abi sen de getir erkeğini. Hadi.
Dur biraz aşağıya inelim. Düz değil burada dökülecek.
Hadi çekil.
Hadi size kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ ol abi.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olasın. Kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Haydi güle güle abi.
Güle güle açık olsun abi. Yana bekledik.
Sağ olasınız. İnşallah. Görüşmek üzere.
Süt götür süt sağ olun. <laughs>
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kelebek mi? Kimle?
Birkaç ayrı, birkaç tane ayrı çadır var. Evet, horozlar da ötüyor. Keçileri ayrı, koyunlar ayrı kalıyor herhalde. Orada da ayrı var. Bu tarafta ayrı var. Bir taraf keçilerin, bir taraf koyunların olsa gerek. Çadırın olduğu yerde Toroslar'da böyle güzel bir yerde. Gerçekten manzarası hoş. İnsanın böyle yerlerde gerçekten içi açılıyor. Her yer yemyeşil. Gördüğümüz gibi. Kıymetli izleyicilerim, bu hafta yine Toroslar'daydık ve yine bir yörük çadırındaydık. Gezdik, dolaştık ve böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların, böyle belgesellerin devamı için eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmasınlar lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.